Cumhuriyetin 100. yılında Diyarbakır'ın Gelecek Tasavvuru Uluslararası Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her şehrin bir hafızası vardır. Bu hafıza onu hem tarihin derinliklerine hem de geleceğin dünyasına bağlar. Böylelikle şehir, mazi ile ati arasında bir sarkaç gibi sürekli hareket eden hafızası sayesinde kendi gelecek tasavvurunu inşa eder.
Büyük şairlerden Yahya Kemal'ın güzel bir sözü var. Ne harabi, ne harabatiyim, kökü mazide olan atiyim. Yine benim memleket tarafından Profesör Doktor Erol Güngör'ün dediği gibi, medeniyetler inançlar ve değerler üzerine kuruluyor. Müesseseler, oranın askeri müessesesi, ekonomi müessesesi, sosyal müessesesi ise bu değerler ve inançlarla birlikte değerlendirmesi lazım. Eğer bizler bir müesseseyi, bir kurumu değerlendiriyorsak, geçmişinde yatan, temelinde yatan inanç sistemine bakmalıyız. Eğer o sistemi, bir inanç sistemi bizleri temsil ediyorsa, bizlere değer katıyorsa bizim için anlamlıdır.
İlimiz Diyarbakır'ımız her alanda hızlı bir gelişme içerisinde. Sağlıkta, eğitimde, turizmde, sanatta, ticarette, sanayide, kültürde, her alanda hem kamu sektöründe hem özel sektörde hızlı bir dönüşüm, gelişim içerisinde.
Kimin geleceği tasavvur ettiği sorusu bence çok önemli ve hiç şüphesiz ki geleceği bu topraklarda yaşayanlar, bu topraklara ait olanlar, bu toprakların öz evladı olanlar yapmalı. Başkalarının bizim için yaptığı tasavvurların hangi amaçlarla bizi nerelere götürmek istediğinin çok iyi farkında olmamız lazım. Bizi düşünmediklerini, kendi menfaatleriyle, kendi Ölçüleriyle tasavvurlarda bulunduklarını ve bizi sadece onun için bir araç olarak gördüklerini iyi anlamamız, bunun şuurunda olmamız lazım. Bunu yaptığımız zaman gerçek anlamda güçlü bir gelecek tasavvurunu ve geleneğin de gerektirdiği, geçmişimizin, mirasımızın da gerektirdiği bir tasavvuru ortaya koyabiliriz diye düşünüyorum.
Ve efendim son olarak hediyesini takdimimizi, Sayın Milletvekilimizi ve kıymetli konuklarımızı da.